Fenerbahçe'nin kadrosunun hatırlayalım bir çırpıda düşünecek olursak. Skriniar Galatasaray elinden, Tadic Beşiktaş'ın elinden, Fred Galatasaray'ın elinden, Szymański Galatasaray'ın elinden, Kostić Galatasaray'ın elinden, Oğuz Aydın Galatasaray'ın elinden.
Oğuz Aydın.
Yani futbol aklı ya da oyun planı hak getire.
Ama bir yandan da bir de enteresan olan yani bu Evren mesela bu hataları yapan yönetim bir yandan da Icardi ve Osimhen gibi iki oyuncuyu alıyor.
Onu da eleştiriyoruz. Yani Temmuz'da sevinme var ama hani etkileşim açısından oluyor sadece bence. Ay Galatasaray da aynı.
Yani sanki farklı iki yönetim.
Galatasaray bakın
Telafisi oluyor değil mi?
Ama çok enteresan yani.
menajerler bir liste yapıyor şöyle. Gidiyor mesela Gökhan Galatasaray yöneticisi. Buyurun Gökhan Bey, elimde bir liste var. Senat Fenerbahçe yöneticisi. Buyurun Senat Bey. Aynı listeyi veriyorlar. Ondan sonra fiyatlar artıyor.
İşleri bu çünkü.
Ben yani yıllardır aynı filmi izliyorum. Bir kez daha söyleyeyim, Mart'tan Haziran'a. Arkadaşlar yine aynı oyuncular çıkacak ve Fenerbahçeli adı anılan X oyuncu Galatasaray'a gelecek. Galatasaraylı adı anılan Y oyuncu da aniden Fenerbahçe uçağında görülecek.
Çünkü bu bir pazarlama sanatıdır.
Temmuz'dan görürüz. Tabii bu yıllardır devam ediyor, 3 sezondur. Osimhen'e gelince, ki Osimhen'de de böyle bir durum oluştu. Devre arası dendi ki hatta Fenerbahçe devreye girelim mi sonrası için, Haziran için.
Evet, anlat da dinleyelim sevgili Evren.
Osimhen de bu oyunculardan biri havuzdaki aslında. Ancak başta Arap Yarımadası olmak üzere İngiltere'den de İspanya'dan da çok sayıda Osimhen'e İngiltere'den özellikle çok büyük ilgi var. Osimhen şöyle söyledi menajerine de: Nisan ayından sonra görüşmelere başlarız. Nisan ayına kadar bana bir şey getirme. Ocak ayında da yüklü miktarda transfer teklifini reddetti. Galatasaray yönetimi ise şöyle düşünüyor. Bir şekilde parayı denkleştirip sponsorla, artık fonla, yöneticilerle bir şekilde, hatta Galatasaray taraftarının da belki de görülmemiş bir kampanyasıyla
Destek fonu gibi diyorsun. Bence çok ilgi olur o kampanyaya.
yazın, yani eğer ki Mayıs'ta, Haziran'da böyle çok büyük bir Osimhen'in de reddedemeyeceği ve kariyerinde inanılmaz bir nokta olacak bir transfer olmaz ise, aklına yatmazsa öyle bir kadro planlaması, çünkü hocalar telefon açar, der ki Osimhen'e ben seni burada düşünüyorum ve arkana da şunları koyacağız, bir kadro mühendisliği. Ben Osimhen'in Galatasaray'da kalma ihtimalinin bulunduğunu düşünüyorum bu sebepten dolayı. Şartlar oluşursa, oluşmadığı takdirde tabii ki yolu açık olur ama Galatasaray yönetiminin son dakikaya kadar o ıslak imza, Osimhen diyelim Arsenal'la mı imza atacak? O ıslak imzayı atacağı dakikaya kadar baskı yapacağını düşünüyorum. Çünkü tabii ki masada olacak Galatasaray.
Taliplisi olacak en azından. Evet.
Çünkü Icardi'nin nasıl döneceği belli değil ve bu yaşta bir Osimhen'i de burada bulmak ve yeşertmek çok zor.
Bakın buraya Les Ferdinand geldi 80'lerin sonu 90'ların başı Beşiktaş'a kiralık geldi. Queen's Park Rangers'tan bir sezon yıllarca Beşiktaş taraftarı Ferdinand diye besteler söyledi. <clears throat> Ribery geldi Galatasaray'a 2005-2006.
Evet.
Kısa sürede 6 ayda öyle bir şiir okudu ki hala anlatılır.
Tabii.
Yani Osimhen öyle olmaması için Galatasaray uğraşıyor. Çok sayıda kiralık gelen oyuncu var. Ama Osimhen'le siz 3 yıllık sözleşme imzalarsanız 2+1 örneğin. O zaman işte yine Avrupa'da iddialı bir kadrodan ya da Türkiye'de 4 yıl üst üste şampiyonluk 3 olursa tabii bu olabilir. Galatasaray şampiyon olamazsa ben Osimhen'le anlaşılacağını düşünmüyorum.
3'e 5'e bakmadan eldeki başka oyuncular bonservisi olarak elden çıkarılıp en azından yarısının parasını çıkaralım.
Tam oraya gelecektim hocam. Şimdi Galatasaray'ın
Hani Alp Pehlivan'a 10 veriyorlar.
boşa attığı, işte Senat dedi ya biraz önce, stoper bulunur, 6 bulunur, 8 bulunur.
Ver 3'e gitsin diyebilirsin yani.
Ben saygı duymakla beraber Senat'a zaten her zaman yorumlarına saygı duyuyorum. Galatasaray yönetiminin bazı mevkilerde sorun yaşadığını düşünüyorum. Özellikle sağ bek, sol bek bulamıyorlar. Bu Okan Hoca'nın hatası olabilir, futbol aklının hatası olabilir. Eksikleri de söylememiz gerekir. Boşa harcanan para yerine ya Osimhen çok rahatlıkla alınabilirdi. O yüzden bir hayal değil. Yani bir oyuncuya atıyorum 40-45 vermek mi bonservisini, örnek veriyorum. 4 oyuncuya bunu parça verip hiç verim alamamak mı? Ya Osimhen'e 40-45 verirsin, düşünmezsin.
Çöpe atmazsın.
Çünkü şu an öyle bir dönemden geçiyorsun. Paran var, verebileceğin imkanın var ve Şampiyonlar Ligi
Şampiyonlar Ligi.
Evet.
kozun olur ve
Şampiyon olursan.
Direkt gidiyorsun.
omurga değişiyor. Şimdi Galatasaray'da da bir ağırlaşma var. Tıpkı Fenerbahçe'de anlattığımız gibi Mertens, işte Icardi, bunlar hızlı oyuncular değil.
Bir şey daha bu arada gelecek sene de doğrudan şampiyon. Yani
Direkt şampiyonlar.
Direkt gidiyor.
Evet evet.
Şampiyon direkt gidecek.
iki sene şampiyonumuz.
Bu sezonun şampiyonu direkt olarak.
Ya ondan sonraki sene de yok. Senin söylediğin şey omurga kurulursa yani öyle bir planlama, pardon önemli bir yerdesin de öyle bir planlama, bunu şampiyonluğu düşünen tüm takımlarımız için aslında söylemek gerekiyor.
Tabii. Hı, tabii.
Bu sene şampiyon olduğunda hem Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsun. İki, gelecek senenin de iyi bir kadro kurduğun zaman arka arkaya 2 sene şampiyon olduğunda Şampiyonlar Ligi geliri garanti.
Tabii.
Söylemeye çalıştığım şey bu. Hani
Tabii tabii.
Osimhen'in parasını çıkarırsın kat be kat.
Aynen. O yüzden Osimhen'e verilecek para belki de tarihi bir ücret olacak bir kişiye verilmiş ama bunun karşılığı var. Ve oyuncu da hem kendisine saygısından hem de Galatasaray'a olan sevgisi birleşince, o saygı ve sevgi birleşince bir kere Osimhen'in profesyonellik seviyesi çok yüksek. Biz yıllarca neyi hatırlıyoruz hocam? Buraya gelip bize benzeyen yıldızları.
Hı hı.
Osimhen bunu reddetti. Hayır dedi, ben bu ligin temposuna uymayacağım. Siz bana uyarsanız beklerim, uyabiliyorsanız. Ama uyamıyorsanız ben havada görürsünüz beni. Antalya'da görenler var, havada durdu, şahitleri var hocam.
Antalya'da havada durdu 3 saniye falan. Bu maçta kalecinin üstüne sıçramış.
O şey olmasın, ağır çekimdeki pozisyonun bak kaç saniye havada duruyor gibi olmasın. Ona 3 saniye çok iddialı geldi bana.
Buradan Tanju Çolak'a da selam söylüyoruz. Çok severiz Tanju Hoca'yı.
Kralım benim, canım canım. Çok beraber program yaptık.
Ona da selamlar.
Selamlar olsun.
İlk Antalya'daki maçta hatırlayalım havada durdu. Burada kalecinin üstüne çıktı havada. Yani siz bana uyuyorsanız gelin buyurun diyor. Başımın üstünde yeriniz var. Çıkabilirsiniz o noktaya. Ama Galatasaray taraftarı da aldı Icardi'den sonra. Çok önemli bir hikaye buldu kendisine. Şimdi hocam Morata'dan bahsetmiyoruz bile. Avrupa şampiyonu takımın kaptanı, yanlış anlamayın.
Evet.
Siz oradaydınız İspanya, yani İspanya'nın kaptanından bahsediyorum. Dolayısıyla Morata da devam ederse Icardi, Osimhen, Morata zaten sizi Avrupa'da taşır. Hani bu çok rahatlıkla devam eder. Galatasaray yönetimi şu anda özellikle Kemerburgaz'da da bugün çok güzel bir gezi oldu basına. Okan Hoca çok güzel açıklamalarda bulundu. Galatasaray yönetimi şu anda birinci sırada tabii ki Osimhen'in alınması ama o omurgayı da oluşturmak için futbol aklı birçok isimle şu anda şey yapıyor. O havuza isim ekliyor. Çünkü stoper, kaleci, 10 numara, hatta bir 6 numarada kanat beki inanılmaz gerekiyor zaten.
Kanat peki.
Baştan sona yenilenecek bir Galatasaray olacak. Daha hızlı, daha Avrupa odaklı bir Galatasaray olursa o zaman bu iki yıldaki hayal kırıklıklarının yerine bir de Avrupa eklenebilir diye düşünüyorum önümüzdeki sene için. Aksi halde Okan Hoca'nın 3 yıl şampiyon olsa dahi 3. seneden sonra Avrupa'da başarı olmadığı için çok ciddi şekilde eleştirilme ihtimali var. Bunu da anlayışla karşılamak lazım. Çünkü Galatasaray Süper Lig şampiyonluklarıyla değil, Avrupa'daki zaferleriyle kendisine yer edinmiş bir kulüptür. Bunu da asla unutmamak.
Avrupa'daki zaferleri deyince aklıma tabii ki Fatih Hoca geldi.
Özledik o zaferleri.
Fatih Terim geldi ve tabii ki ülkemizde şerefle, onurla, gururla söylediğimiz kupanın kazanılmasındaki en büyük aktör teknik direktörüydü.
Kesinlikle.
Az önce önüme düştü. O da ayın teknik direktörü seçilmiş Suudi Arabistan'da.
Güzel.
Hocayı tebrik ediyorum.